Evet arkadaşlar, bugün yine konumuz Opel Astra J 1.4 Net'in su kaçaklarını yapacağız arkadaşlar. Genellikle yaptığımız araçların çoğunda bu gördüğünüz arka flanştan su kaçırıyor arkadaşlar. Bunun tamiratını yapacağız. Bunun neyi dikkat etmeniz lazım, onları sizlere söyleyeceğiz. Arkadaşlar su bidonu buradan içeride sıvı az diye uyarı verirse buradan bakın. Çünkü buralarda genellikle bu arka flanştan su kaçırıyor arkadaşlar. Gördüğünüz şeklinde orayı sökeceğiz. Dikkatli bir şekilde yanmadan parçamız gelecek. Bir de arkadaşlar devir daimin orayı kontrol edin. Burada su kaçağı var mı diye. Ona göre bakın, kontrol edin. Şimdi bunun temizliğini yapacağız. Güzelce sökeceğiz bunu. Evet arkadaşlar, malzememizi söküyoruz burada bu şekilde. Gördüğün şeklinde. 3 tane vidası var şu kısımda. Genellikle burayı çatlatıyor arkadaşlar. Opel Astra J 1.4'ler çok güzel araç ama hararete dayanmıyor. O yüzden bakımını zamanında yaptırın arkadaşlar. Dakika önemli. Evet arkadaşlar, gördüğünüz şeklinde 3 tane vidamızı söktük. Çıktı gördüğünüz şeklinde malzeme.
Selamünaleyküm.
Evet, gördüğünüz şeklinde arkadaş. Şu parça arkadaşlar, şurayı görün. Gördüğünüz şeklinde sıcaktan ne hale geliyor görüyor. Donmuş yani. Şuna hele buna bakın. Gördünüz. Bak buradan su kaçırıyordu zaten. Buranın temizliğini yapacağız zımpara. Ona göre montajını yapacağız. Evet arkadaşlar, gördüğün şeklinde bu. Bir şuradan tahliye yerini bir gördüğün şeklinde montajını yapacağız bunun. Su kaçağını halledeceğiz. Tak.
Şey gibi çalıntı bir arabaymış gibi. Sanki Leon'dan falan böyle almışlar sanki.
Evet arkadaşlar, bu şekilde montajını yaptık. Kaçış testini de yaptık. Buradan havasını alıyorsunuz. Bizi izlemeye devam edin. Hayırlı günler.